Antalya'da bir kadın, boşanma aşamasında olduğu eşiyle önceden yaşadıkları eve, içeride yaklaşık 3 aydır kiracı olarak yaşayan hamile eltisinin olduğunu bilerek çilingir zoruyla girince ortalık karıştı. Her iki tarafın da hak iddia ettiği olay karakolda sonlandı. Hamile elti, eşi ve evin yeni sahibi, çilingir zoruyla içeriye giren yenge ve annesinden şikayetçi oldu. Olay, Muratpaşa ilçesi Etiler mahallesinde gerçekleşti. Pınar Kırmızı ve Mehmet Çağlar Kırmızı, boşanma aşamasında oldukları için yaşadıkları evi boşaltma kararı aldı. Mehmet Çağlar Kırmızı, bir süre sonra eski eşi ile birlikte yaşadıkları evi sattı. Yaklaşık 6 aydır boş olan evi 3 ay önce Mehmet Çağlar Kırmızı'nın erkek kardeşi Mustafa Kırmızı kiraladı. Bu sabah saatlerinde ise Mustafa Kırmızı'nın 11 haftalık hamile eşi Ukrayna vatandaşı Oksana Rohomova, evin kapısının zorlandığını belirterek Kırmızı'ya video gönderdi. Videoyu gören Mustafa Kırmızı, motoruna binerek eve geldi. Eve geldiğinde ise ağabeyinin boşanma aşamasında olduğu eşini ve annesini gördü. Çilingir zoruyla eve girildiğini gören Mustafa Kırmızı telaşlanarak polise haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri, tarafları karakola yönlendirdi. Mahkeme kararı ile eve girebileceğini iddia eden Pınar Kırmızı ve annesinden ise evde kiracı olarak oturan Mustafa Kırmızı, 11 haftalık eşi ve evin yeni sahibi şikayetçi oldu. Mustafa Kırmızı, hamile eşine sarılarak onu sakinleştirmeye ve teselli etmeye çalıştı.
Bak benim evime girdi bu kadın.
Senin olsun dairen kızıma, kızıma plan kurdun.
Bu kadın benim eşim hamile, şu an eşyalarını topluyor. Bu kadın benim evime girdi zorla.
Terbiyesiz bak, bu kadın deme.
Az önce küfür ediyordu.
Utan Mustafa.
Az önce küfür ederek içeri giriyordu.
Utan. Senin karın üzülmesin diye dün girmedim ben.
Bak bana dokunuyor. Bana dokunma.
Terbiyesizlik yapma.
Dokunma bana.
Ben senin karın üzülmesin diye dün gelmedim.
Dokunma. Kamerayı görmeden önce küfür ediyordum buradan geçerken.
Ben hiçbir zaman etmedim. Yalan söyleme.
Dokunma benim telefonuma.
Evde kiracı olarak yaşayan kayın Mustafa Kırmızı, sabah saatleriydi eşim beni arayıp kapının çaldığını söyledi. Çok hızlı çalıyorlar dedi. Benim eşim Ukrayna vatandaşı ve 11 haftalık hamile, kirada oturuyoruz. Video attı bana, görüntüleri görünce motora atlatıp eve geldim, şeklinde konuştu.
Sabah saatleriydi. Eşim bana aradı, kapıyı çalıyorlar dedi. Ve çok hızlı çalıyorlar dedi. Benim eşim Ukrayna vatandaşı. Biz evliyiz. Ve kirada oturuyoruz. Evi çalıyorlar dedi. Video attı bana. Videoyu görünce ben motora atladım. Direkt geldim evime.
Evin sahiplerinin kendileri olmadığını, kiracı olarak yaşadıklarını belirten Mustafa Kırmızı, benim eşyalarım evde, altınım, param her şeyim evde. O ev 6 aydır boştu. Ondan önce abim ve eşi kalıyordu, dedi.
Şikayetçi olacağım tabii ki. Çünkü benim eşyalarım evde, altınım var, param var, her şeyim var, elbiselerim var. Şu an onlar oturan önce abim ve eşi kalıyordu. Orası önceden abimindi. Abim daha sonradan iş yaptığı bir insanla sattı. İş yapıyor sonuçta. Yani şu an ev ne benim, ne abimin, ne o eve hak sahibi zannettikleri o abimin eşinin.
Eve çilingir ile gelip, mahkeme kararı ile eve girebileceğini iddia eden Pınar Kırmızı, ev benim, 2 aydır oturuyorlar. Eşimin evi kime sattığını, verdiğini bilmiyoruz. Kapıyı çaldık açmadı. İçeride olduklarını gördük, ifadelerini kullandı.
Benim.
Ve 2 aydır oturuyorlar. Kendiler geçmişler. Eşim eve kime sattığını, kime verdiğini bilmiyoruz biz. Geldik, kapıyı çaldık, çaldık, çaldık. Açmadı bize. İçeride olduğunu gördük. Ondan sonra evime gelmek istedim. İçindeki bütün A'dan Z'ye bütün eşyalar benim.
Konuyla ilgili bilgilendirme amaçlı açıklama yapan avukat Asena Yıldırım ise, boşanma aşamasında taraflardan birinin talebi ve ihtiyacı halinde ailenin beraber yaşadığı konut, mahkeme kararı aile konutu olarak tahsis edilebilir. Ancak tahsis kararına itiraz edilebilir. Konutun aile konutu olmadığı, habere konu olayda olduğu gibi bir başkaları tarafından kullandığı gibi somut olayın durumuna göre itiraz dilekçesi kararı veren mahkemeye sunulabilir, ifadelerini kullandı.